Merhaba arkadaşlar, ben Yade. Bugün mutfağımızı toparlayalım. Ama önce kahvaltı yapalım. Kahvaltı yapmadan işe başlayamayız çünkü. Zeytinimizi koyalım, kahvaltılıklarımızı koyalım, salam koyalım, peynir koyalım, helva koyalım. Bunların hepsini kahvaltıda yememiz lazım. Çünkü kahvaltı günün en önemli öğünüdür. Bizi enerjide tutar. Herkes sabahları kahvaltısını yapmalı. Meyve suyu içebiliriz. Evet, kahvaltımızı yapalım.
Teşekkürler.
Şimdi çöp tenekesine atıklarımızı atalım. Çöplerimizi atalım. Plastikleri plastiğe, camları cama, metalleri metale, evsel atıkları da evsel atıkları atalım. Evet, yavaş yavaş atalım. Şimdi bir tane camımız var. Attık. Pet şişemiz var. O da plastik. Onu da plastiğe atalım. Şimdi bir tane cam şişemiz var. Onu da attık. Evet, metal bir çöpümüz vardı. Onu da atalım. Evet, bunu da attık. Şimdi kağıtları da attık. Hepsini atalım arkadaşlar. Evimizi tertemiz yapalım. Mutfağımızı temizleyelim. Çünkü mutfakta yemeklerimiz oluyor. Mutfağımız temiz olmalı. Değil mi arkadaşlar? Sizler de annenize yardım edin, tamam mı? Ben çünkü anneme yardım ediyorum. Annemle birlikte ben iş yapmasını çok seviyorum arkadaşlar. Evet, ondan sonra da tabii ki beraber oyunlar oynuyoruz. Ama önce mutfağımızı toplamamız gerekiyor, değil mi arkadaşlar? Evet, bayağı da çöpümüz varmış bizim.
Çöpler başarıyla geri dönüşüm için ayrıştı.
Çöplerimizi attık. Şimdi mutfak alışverişimizi yapmıştık. Markete gitmiştik değil mi arkadaşlar? Biliyorsunuz. Şimdi bunları da yerlerine yerleştirelim. Patates aldık. Limon aldık. Soğan aldık. Bunların hepsini yerine yerleştirelim.
Arkadaşlar bunlar yerinde olsun ki yemek yaptığımızda hem de kolaylıkla bunları bulalım. Bulgur da almıştık biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü ben bulgur pilavını çok seviyorum arkadaşlar. Mercimek aldık. Pirinç de almıştık. Pirinç pilavı da güzel. Evet, kırmızı mercimek. Mercimek çorbası. Bayılırım. Çok severim hem de. Onların hepsini yerleştiririm. Reçel. Kahvaltıda da çok güzel gider reçel. Arkadaşlar siz seviyor musunuz reçeli? Arkadaşlar ben bir de helvayı çok seviyorum. Evet. Ama çok yemiyorum çünkü tatlı olduğu için bazen yiyorum. Reçel de yiyorum kahvaltıda. Bir de arkadaşlar yumurta çok sağlıklı. Ben yumurtayı da çok seviyorum. Günde bir tane yumurta yiyorum. Sabah kahvaltıda. Evet. Siz de yiyor musunuz? Evet, annem bana sabah kahvaltıda yumurta yapıyor. Evet arkadaşlar. Sonra karnımızı doyuruyoruz. Yerlerine de bunları yerleştirdik hepsini. Aa, bir de salam almıştık. Bazen salam da yiyorum tabii ki ama çok yemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bulaşıklarımızı yıkayalım.
Teşekkürler.
Çünkü kahvaltımızı yaptık, çöplerimizi attık, bulaşıklarımızı da yıkayalım. Tabaklarımız kirlendi. Temizle temizle, temizle temizle. Deterjan döktük, bulaşık deterjanını şimdi duruladık. Duruladıklarımızı da yerlerine yerleştirdik. Arkadaşlar bunların hepsini yapmayı ben çok seviyorum. Çünkü temizlik yapmak çok güzel. Evet, büyüdükçe daha çok temizlik yaparız, öğreniriz. Küçükken bunları öğreniyoruz. Değil mi arkadaşlar? Evet, bak yıkadık son tabağımızı da. Evet arkadaşlar, bunu da yerine koyduk. Bulaşık yıkamamız da bitti.
Teşekkürler.
Mutfağımız yavaş yavaş tertemiz oluyor. Arkadaşlar mutfağımız temizlendi artık. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.